Muhteşem ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Yeniliklere yenilik katmaya devam ediyoruz. Lunox yatak örtümüz. Evet, toplamda 3 parçadan oluşan jakarlı şönil kumaş, satenimsi yapısı, parlak yapısı, yumuşak dokusuyla gerçekten harika bir ürün olmuş. Kendinden bakın desenli, motifli, güzel, kaygan yapısı, muhteşem ürünler. Yatağınızın üzerini süsleyecek ürünler olmuş yine. 2 adet yastık kılıfımız var 50'ye 70 santim ebatlarında. Yastığımızın hemen en güzel özelliğini göstereceğim. Öncelikle güpür detayına dikkat çekmek istiyorum. Bakın ne kadar hoş ve gösterişli durmuş. Ve evet, bayanların rahatlıkla kullanabileceği, kılıfları takıp çıkartırken rahatlıkla kullanabileceği fermuar detayı da yer almakta. Yatağımızın üzerinde serili olan rengi siyah rengi. Burada yer alan diğer renklerini de göstermek istiyorum siz değerli takipçilerimize. Gri rengi, pudra rengi, krem rengi ve cappuccino rengi olmak üzere şu anda stoklarımızda bulunmakta. Evet, hemen yatağımızın, yatak örtümüzün kenarını etek detayını da göstermek istiyorum siz değerli takipçilerimize bakın. Güpür detayı yine kendini göstermiş, muazzam gösterişli bir ürün olmuş yine. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer yurt içinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyari.com adresinden siparişleri verip ürünlerimizle ilgili tüm videolar için YouTube kanalımızı takibi alabilirsiniz.